Ah tamam Haluk, tamam. Tamam, tamam geleceğiz dedim ya, tamam canım. Hadi güle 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 güle.
Ay. Ne oluyor gene, ne diyor?
Hafta sonu çok önemli bir kutlama yapacağız, mutlaka bize gelin diyor. Neymiş bu önemli kutlama Allah aşkına?
Ay bilmiyorum. Yani herkes bize gelecek dedi de niye gelecek onu söylemedi.
Aslında bizim işimiz vardı ama çok önemli bir kutlama deyince sırf merakımdan geleceğim.
Yani hafta sonu bizdesiniz.
Evet.
Ne güzel gelin ya, boş ver keyif yaparız.
Evet, evet.
Ne kutlayacağız acaba?
Zero, bu hafta sonu bizdesin, çok önemli bir şeyi kutluyoruz.
Hayırdır abi, neyi kutluyoruz?
Gelip göreceksin, sürpriz. Pide yaptırıyorum. Evde içini kendim hazırlıyorum. Lap lap yiyeceğiz.
Güzelmiş. <laughs> Peki söyle be abi, meraktan çatlatma beni. Allah aşkına neyi kutlayacağız?
Zero'sun işte oğlum. Delikanlı adam çatlar mı? Çatlasa bile gıkını çıkarmaz. Hadi şimdi git. Akşam gelirsin, işim var.
Bir dakika, bir dakika. <laughs> Laptop. <laughs> Laptopla çalışıyorsun. O kağıt kalem ilkelliğinden kurtulmuşsun bakıyorum Haluk.
Zero. Bak sana buradan bir kafa atarım. Zamanda yolculuğa çıkarsın, ilkel kime deniyormuş görürsün.
Ya yanlış anlama Haluk ya, ben bundan dolayı mutlu oldum yani. Senin modernleşmen hoşuma gidiyor da ondan söyledim.
Tuna Bey, bu ilerlemede katkım çok fazla. Söylemek istedim.
2 gündür gece gündüz bununla uğraşıyorum ama bitiyor. Demek bilgisayar kullanamam diyordunuz ha? Hepinizi hard diskimden çıkarırım be. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz o zaman. Hadi bana müsaade Haluk. Tolga görüşürüz.
Hoşçakalın Tuna Bey.
Yasemin Hanım görüşürüz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.